Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni aldığımız Same Explorer doksan beş Natural traktörümüzü tanıtacağız. Yardımcı olacağız. Bundan önce de bunun yetmiş beş beygir olanı yine Formation motor olan yeni motor vardı. Bu yeni bir ürün, yeni çıktı. Bunu almaya karar verdik. İyi ki de karar vermişiz. Çok harika bir motor yapmışlar. Şu yan taraftan başlayacak olursak tekerler Petlas dört yüz yirmi seksen beş R otuz dört. Burada kırk üç kilo bir tane bir ağırlığımız var. Ön tekerimiz gene Petlas üç yüz seksen seksen beş R yirmi dört. Arkadaşlar bu seride AdBlue var. Bunun seksen olanı var. seksen beygirlerinde Explorer seksen olanlarda AdBlue yok. AdBlue doksan beşten sonra başlıyor. Burada var. Bunda da yüz elli litre mazot tankı var. Takriben on litre gibi bir AdBlue deposu var. Burada bir takım sandığımız var. Bir avadanlığımız var. Öncekinde de var zaten aynısı. Burada hava çıkışlarımız var. Buraya jakınızı takıp tekerinizi şişirebilirsiniz. Ya da havayla ne işiniz varsa onu görebilirsiniz. Şöyle traktörün önüne geçecek olursak burada çalışma lambalarımız var. Üstleri de ikişer tane. Alt sinyallerin orada birer tane daha var. Altı tane. Gayet yeterli. Çok harika. Bu şekilde önünüzü ve arka tarafta da ikişer tane var. Aydınlatıyor. Aküyü buraya koymuşlar. Bak bir hava çıkışı da burada var. Egzozumuz böyle. Gördüğünüz gibi. Kalın heybetli bir egzoz. AdBlue kazanı orada içinde olduğu için traktörü de çok güzel gösteriyor. Yakışmış da traktör zaten. Gerçekten bu yeni kasa çok şık ve çok güzel. Çamurluklarda bir eklenti var. Plastik. Öncekinde de var bu yetmiş beş oranda da bir onun öncelerinde yok bu şey eklenti. Burada kuyruk mili çalıştırma düğmesi var. Arkalar led stoplar. Burada mekanik hidrolik indir kaldırılar var. Hava tankımız, kazanımız, filtremiz buraya monte edilmiş. altı tane hidrolik çıkışımız var bunda. Şurada şeyimiz var. Bu işte ramuklara, frenli ramuklarda taktığımız bu hidrolik yağ veriyor.
Kurdu azarı mevcut. Şunu bayağı büyütmüşler. Yani bir önceki şeyler G serilerinde olandan takmışlar bunu da. Burada bir ramuk için elektrik çıkışımız var. Aslında buraya da boş şeyleri koymuşlar yani buraya. Hani bunu mekanik yapmışlar ama istenirse düğmeye de dönebilir. Aynı düğmeden bir tane de burada var. Kuyruk. Pitiyor'un kuyruk ve çalıştırma düğmesi. İçine geçtiğimiz zaman burada bir hostes koltuğu var, plastik. Bunun üst serilerinde katlamalı da var. İstenirse burada dört cıvata var. O koltuğu alıp buraya takılabilir eğer yoksa takmak istiyorsanız. Bizim bu traktörümüzde power shuttle var. Bir önceki yetmiş beşlik olanımız mekanik shuttle'dı. Ama power shuttle gördüğünüz gibi tek parmak hareketiyle ileri geri boş kullanabiliyorsunuz. Direksiyonumuz her zamanki gibi D otuzun geleneksel direksiyonu. Ekranla birlikte gidiyor geliyor. Uzuyor, kısalıyor. Aynı. İçeride dikiz aynamız var. Burada. Şuradan başlayalım. Şurada bir tane güneşliğimiz var. Gayet güzel. Kullanışlı. Hava menfezlerine oldukça yer verilmiş. Her tarafta var hemen hemen. Aşağıda bile var. Dizleri ötürüyor. Burada bir tutamacımız var. Ondan sonra oraya gelirsek şu burada bir düğmemiz var. Bu düğme öndeki aydınlatmaları, çalışma lambalarını çalıştırıyor. O iki taneyi. Geriye kalan o önde dört taneyi burası, arkayı burası, tepe lambasını burası. Teybimiz burada konumlandırılmış. iki, dört, iki tane hoparlör, iki tane tweeter var galiba. Bizim bu yirmi yirmi vites var bunda. El debriyajı var. Bir yenilik telefon tutamacı takmışlar. Bu çok güzel bir şey. Bunu böyle buraya açıp istediğiniz yere koyup buradan da şöyle sıkıştırıp kullanabiliyorsunuz. Şurada bir U S B var. Bu da yeni. Çalışma kolları. Şunlar arka hidrolikler. Biliyorsunuz zaten bunları. El gazımız çok harika. Buna parmak gazı da diyebiliriz. İki tane devir sabitleme var. Bir, iki, iki tane ayrı ayrı devri sabitleyebiliyorsunuz burada çalışırken, tarlada falan giderken. Diferansiyel kilidi. dört çarpı dört düğmesi. Şurada da AdBlue ile alakalı kazanı temizleme düğmemiz var burada. Burada bir elektrik çıkışımız daha var. Burada yine P T O'nun düğmesi var. dört çarpı dördü söylemiştik. Burada takviyelerimiz var. Tavşan. iki tane sürüngen, bir kaplumbağa. Sürüngenin serisi. Burada bir tane bir litre buraya su şişesi girer galiba.
Evet, buraya bir litre su şişesi girebilir. Buraya bir suluk yapmışlar. Şu kolları buradan alıp buradan alıp buraya koymuşlar. Çok güzel olmuş. Şurada bir çalışma düğmelerini aydınlatan bir yardımcı gece lambamız var. Bu da beyaz yanıyor. Çok güzel aydınlatıyor. Bir öncekinde de vardı da o sarıydı. Biraz böyle biraz kısıktı. Bu gayet güzel, hiç rahatsız etmiyor. Ve şurayı da çok güzel aydınlatıyor. İçeride de bir tane hava çıkışımız var. Tabancamız. Bunu biz koyduk. Burada çıkışa taktık. Çok da güzel oluyor. Traktör her zaman temiz duruyor. Traktör dört tane direk üzerine yapılmış. Öncekinin yarım şurada bir cam daha vardı. Kapıyı açılıyordu. Bak şurada bir tane beş yüz miligram su koyabiliriz yani buraya. Suyumuzu falan koyabiliriz. Şurada arka camımız açılıyor. Her zamanki gibi şöyle kapatabiliyoruz. Şunu zaten bunları biliyorsunuz. El freni, kuyruk mili. Burada dörtlü düğmemiz. Akünün lambası burada. Şeyi kapatması açması. Şeyi buraya koymuşlar. Akü aç kapadı. Elektrik. Gayet yeri de güzel olmuş yani. Çok da kullanılmadığı için zaten buraya koymuş. Yeri de gayet güzel yani. El altında falan da değil. Yani bu traktörümüz de böyle. İçi gayet güzel. Kabinin içi ferah. Çok severek, beğenerek kullanıyoruz. Burada tavan lambamız var gene.
Bu burk olmuş la değneğine de kalkmıyor.
Burada gene bir de stop go düğme tuşumuz var bu traktörümüzde. on dört hıza kadar sadece gaza basıp frene basıp ileri geri yapabilirsiniz. Koltuk kilidimiz var. Koltuktan kalktığımız zaman bu düğmeye basmazsak traktörü stop eder. Yani açılımı falan bakın bir önceki serilere göre çok güzel. Aynalar falan, görüşler. Her şey on numara beş yıldız. Anahtar neredeydi? Anahtar versene. Traktörün anahtarını. Çalıştıralım, sesine bakalım.
Buna kadar şey var ondan sonra.
Arkadaşlar bir de traktörde şu sinyal kolları var ya, sinyal kolları bir önceki serileri bilenler bilir, altmış beşlikleri, yetmiş beşlikleri, E serilerini. Şu sinyal kolunu çok güzel yapmışlar. Bir önceki biliyorsunuz yani ömre bedeldi yani, kolu çekmeyince geliyordu. Yani bir sinyal yakıyordun, kapatmak için öbürünü gene yakıyordun falan. Bunda böyle bir şey yok. Bu çok güzel olmuş. Tam yani normal. Olması gerektiği gibi olmuş yani. Gayet güzel olmuş yani. Bunu da söylemeden, unutmadan söyleyeyim dedim. Gerçekten bu bak şıkır şıkır çalışıyor. Bir önceki böyle değildi. Evet, traktörümüz bu şekilde. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Size yardımcı olabildiysek ne mutlu bize. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.